Bundan tam 2500 yıl önce Hindistan'ın uçsuz bucaksız topraklarında sisli bir sabahı hayal edin. Ganj Nehri'nin kıyılarında yükselen dumanlar sadece ritüel ateşlerine değil, yaklaşan büyük bir fırtınanın haberine işaret ediyordu. Klan bağlarının parçalandığı, kralların birbirine diş bilediği ve tarihin büyük ülkeler anlamına gelen o meşhur ismiyle tanıştığı bir devir. Mahajanapadalar. 16 farklı krallık, 16 farklı hırs ve tek bir hedef. Hindistan'ın mutlak hakimi olmak. Bir yanda Buda'nın barışçıl öğretileri yükselirken, diğer yanda savaş fillerinin ayak sesleri yeri sarsıyordu. Peki, bu kaostan Hindistan'ın ilk büyük imparatorluğu nasıl doğdu? Kimler tarihin tozlu sayfalarına gömüldü, kimler adını altın harflerle yazdırdı? Hazırsanız kadim Hindistan'ın demir ve kanla yazılmış en destansı dönemine, 16 krallığın amansız mücadelesine gidiyoruz. İndus Vadisi'nin görkemli şehirleri sessizliğe gömülmüş, Hindistan yüzyıllar süren bir derin uykuya dalmıştı. Ancak milattan önce 6. yüzyıla genildiğinde Ganj Ovası'nda demir ateşiyle dövülen yeni bir devrim başladı. Bu sadece bir uyanış değil, Hindistan'ın ilk büyük şehirlerinin, devasa surların ve karmaşık ticaret yollarının yeniden doğuşuydu. Bu dönemde toprak artık sadece üzerinde yaşanılan bir yer değil, uğruna ölünen bir güç simgesiydi. Kadim Budist metinleri bu uçsuz bucaksız coğrafyada parlayan 16 büyük güçten yani Mahajanapadalardan bahseder. Kuzeybatıda Karlı Dağların eteğindeki Gandhara'dan güneyin sıcak topraklarındaki Asmaka'ya kadar uzanan devasa bir siyasi harita. Ancak bu krallıklar tek tip değildi. Bir yanda mutlak güce sahip kralların hüküm sürdüğü monarşiler, diğer yanda ise tarihin erken dönemlerine meydan okuyan aristokratik meclislerle yönetilen cumhuriyetler, yani Ganasanghalar vardı. Sadece kılıçlar değil, zihinler de keskinleşiyordu. Geleneksel Vedik inançlarının katı kurallarına karşı Budizm ve Jainizm gibi Shramana hareketleri bu şehirlerin kalabalık meydanlarında yankılanmaya başlamıştı. Arkeologların toprak altından çıkardığı o meşhur kuzey siyah cilalı çömlekleri aslında lüksün, ticaretin ve sofistike bir yaşamın ilk kanıtlarıydı. Hindistan artık eski Hindistan değildi. Büyük bir imparatorluğa dönüşecek o sancılı doğumun eşiğindeydi. Peki bu devletlere neden Mahajanapada diyoruz? Kelime kökenine indiğimizde karşımıza büyüleyici bir tablo çıkıyor. Janapada, kelime anlamıyla bir halkın ayağını bastığı yer ya da halkın dayanağı demektir. Bu terim göçebe yaşayan toplulukların artık mızraklarını yere dikip burası bizim yurdumuzdur dediği o kritik kırılma noktasını simgeler.
Antik dil bilimci Panini'nin Astadhyaya eserinde belirttiği gibi Janapada artık bir ülke, Janapadin ise o toprağın onurlu vatandaşı demektir. İlginç olan şudur ki bu kralların her biri oraya yerleşen savaşçı Kshatriya boylarının adıyla anılmaya başlandı. Yani toprak artık üzerinde yaşayan halkın ruhuyla özdeşleşmişti. Tarihçiler bu dönemi araştırırken adeta bir dedektif gibi çalışmak zorundadır. Çünkü elimizdeki listeler her zaman birbiriyle eşleşmiyor. Budistlerin kutsal metni Anguttara Nikaya bize o meşhur 16'lı listeyi sunuyor. Doğu'nun parlayanları Anga ve Magadha, merkezin güçleri Kasi, Kosala, Vatsa ve Çedi, savaşçıların yurdu Kuru, Pancala ve Matsya, uzak sınırların bekçileri Gandhara ve Kamboja, güneyin tek temsilcisi Asmaka. Ancak bu liste tek gerçek değildir. Jain metni Bhagavati Sutra'ya baktığımızda karşımıza bambaşka isimler çıkar. Jainler daha çok Doğu ve Güney Hindistan'a odaklanmış. Kuzeybatı'nın savaşçı krallıkları Gandhara ve Kamboja'yı listenin dışında bırakmışlardır. Farklı inanç sistemlerinin farklı listeler vermesi bize bir şeyi kanıtlıyor. Bu dönem sadece kralların değil, fikirlerin ve coğrafi bakış açılarının da birbiriyle yarıştığı son derece dinamik bir dönemdi. Her metin kendi dünyasında gördüğü en büyükleri anlatıyordu. Ama hepsinin birleştiği bir nokta vardı. Hindistan artık devlerin savaştığı bir arenaya dönüşmüştü. Mahajanapadalar sadece birer isimden ibaret değildi. Her biri kendine has kültürü, ekonomisi ve askeri gücü olan birer devdi. Gelin bu 16 devletin en dikkat çekici olanlarından bazılarına yakından bakalım. Anga. Listenin en doğusunda, bugünkü Bengal civarında Anga yükseliyordu. Kadim metinlerde ilk başlarda hor görülen bir halk olarak anılsalar da Angalılar kısa sürede bir ticaret imparatorluğuna dönüştüler. Başkentleri Champa nehir ticaretinin kalbiydi. Öyle ki cesur Angalı tüccarlar bugün Güneydoğu Asya olarak bildiğimiz gizemli altın topraklara yelken açan ilk Hintli denizcilerdi. Ancak bu zenginlik hırslı komşusu Magadha'nın gözünden kaçmadı. Magadha kralı Bimbisara'nın yaptığı ilk ve tek büyük fetih Anga'yı ele geçirmek oldu. Assaka. Diğer 15 krallık kuzeyde kümelenmişken Assaka güneyin uçsuz bucaksız topraklarında Godavari Nehri'nin kıyısında parlıyordu. Bugünkü Andhra Pradesh ve Maharashtra bölgelerine hükmeden bu devlet, kuzeyi güneye bağlayan o meşhur Güney yolunun kilidiydi. Başkentleri Potali hem bir ticaret merkezi hem de askeri bir üstü.
Assaka, Vindhya dağlarının güneyinde Vedik kültürünün sınırlarını zorlayan tek büyük güç olarak tarihe geçti. Avanti. Batı Hindistan denince akla gelen tek isim vardı: Avanti. Narmada Nehri ile ikiye bölünen bu dev krallık dönemin dört büyük gücünden biriydi. Kuzeydeki başkenti Ujjain sadece siyasetin değil, astronomi ve Budizmin de parlayan yıldızıydı. Avanti o kadar güçlüydü ki yüzyıllar boyunca Magadha İmparatorluğu'na kafa tuttu. Ancak hiçbir krallık sonsuza kadar ayakta kalamazdı. Magadha kralı Sisunaga Avanti'nin direncini kırarak bu batı devini kendi imparatorluğuna kattı. Çedi. Yamuna Nehri yakınlarında kurulan ve Vatsalar arasında stratejik bir konumda yer alan Çedi Krallığı, kökleri Rigveda'ya kadar uzanan en eski topluluklardan biriydi. İki ayrı kolda gelişen bu halkın bir ucu Nepal dağlarına, diğer ucu ise Bundelkhand ovalarına uzanıyordu. Başkentleri Suktimati bugün arkeologlar için hala gizemini koruyan bir bulmaca gibi. Kimine göre Uttar Pradesh'te, kimine göre ise Madhya Pradesh'in derinliklerinde bir yerlerde keşfedilmeyi bekliyor. Çediler sadece savaşçı kimlikleriyle değil, Mahabharata destanındaki kilit rolleriyle de tarihin sarsılmaz bir parçası oldular. Gandhara. Kuzeybatıya, bugünkü Afganistan ve Pakistan topraklarına baktığımızda ise karşımıza bir dev çıkıyor. Gandhara. İndus Nehri'nin sularıyla hayat bulan bu topraklar, öfkeli ve savaş sanatında usta bir halkın yurduydu. Ancak Gandhara'yı asıl ölümsüz kılan kılıçları değil, zihinleriydi. Başkenti Takshasila antik dünyanın en parlak ışığıydı. Burası sadece bir şehir değil, dünyanın dört bir yanından bilginlerin akın ettiği, tarihin ilk büyük üniversitelerinden birine ev sahipliği yapan bir bilim merkeziydi. Dil bilgisinin babası Panini ve devlet yönetiminin dahisi Kautilya bu toprakların havasını solumuş, Takşasila'nın koridorlarında ders vermişlerdir. Gandhara hem bir ticaret kapısı olan Uttarapatha üzerinde bulunmasıyla zenginleşmiş hem de Kral Pukkisati döneminde Magadha ile diplomatik köprüler kurmuştu. Kamboja ve Keşmir ile akraba olan bu halk, Antik Hindistan'ın batıya açılan penceresiydi. Mahajanapada dünyasında her krallık kendi kaderini tayin etmeye çalışırken iki uç nokta tarihin akışını derinden etkiledi. Kuzeybatı'nın aşılmaz dağlarındaki savaşçılar ve Ganj'ın kalbindeki kutsal başkent. Kamboja. Kuzeybatı'nın en uç noktasında bugünkü Afganistan ve Keşmir topraklarında Kamboja Krallığı yükseliyordu. Kambojalar sıradan bir halk değildi. Onlar Hindukuş dağlarının her iki tarafına yayılmış, hem Hint hem de Pers kültürünün izlerini taşıyan melez bir güçtü.
Tarihçiler onları ikiye ayırır. Hindikuş'un ötesinde saf İranlı karakterlerini koruyan Parama Kambojalar ve dağların güneyinde Hint kültürüyle harmanlanmış kol. Bu halk antik çağın en disiplinli cumhuriyetlerinden birine sahipti. Kautilya'nın Arthashastra eserinde belirttiği gibi onlar hem tarımda hem de savaş sanatında ustalaşmış, kral konsül sistemiyle yönetilen özgür ruhlu bir toplumdu. Ancak bu özgürlük batıdan gelen dev bir gölgeyle sarsıldı. Pers İmparatorluğu. Büyük Kiros ve Darius döneminde Kamboja ve Gandhara toprakları Perslerin en zengin eyaletlerinden biri haline geldi. Öyle ki Pers kralı Kiros'un efsanevi Kamboja şehri kapısını yerle bir ettiği anlatılır. Kasi. Merkez Hindistan'a döndüğümüzde ise karşımıza büyüleyici Kasi çıkıyor. Başkenti Varanasi bugün olduğu gibi o zaman da Hindistan'ın ruhuydu. Budizm öncesi dönemde Kasi, 16 krallığın en güçlüsü, en zengini ve en görkemlisiydi. Jataka hikayeleri Varanasi'nin refahından ve diğer şehirlerin üzerindeki üstünlüğünden övgüyle bahsediyordu. Ancak zenginlik beraberinde düşmanlığı da getirdi. Kasi, Kosala, Anga ve Magadha ile bitmek bilmeyen bir üstünlük mücadelesine girmişti. Bir zamanlar rakibi Kosala'yı dize getiren Kasi, Buda dönemine gelindiğinde gücünü yitirdi ve ironik bir şekilde eski kurbanı olan Kosala Krallığı tarafından ilhak edildi. Siyasi harita hızla değişiyordu. Kamboja ve Gandhara batıda Perslerin eline geçerken Orta Hindistan'da Magadha diğer krallıkları birer birer yutmaya hazırlanıyordu. Efsaneler Magadha'nın korkunç kralı tüm soylu savaşçı sınıflarını yeryüzünden sileceği o karanlık günlerin yaklaştığını fısıldıyordu. Kadim Hindistan'ın siyasi arenasında sadece ordular değil, köklü soylar ve stratejik evlilikler de savaşıyordu. Kosala. Himalayaların eteklerinden Ganj Nehri'ne kadar uzanan bereketli topraklarda Kosala hüküm sürüyordu. Ayodhya, Saketa ve Sravatsi gibi görkemli şehirlere sahip olan bu krallık, Buda döneminde bilge kral Prasenajit tarafından yönetiliyordu. Kosala gücünü sadece kılıçla değil, akıllıca ittifaklarla da pekiştirmişti. Kral Prasenajit, kız kardeşini Magadha kralı Bimbisara ile evlendirmiş, çeyiz olarak da stratejik Kasi bölgesinin bir kısmını vermişti. Ancak bu akraba krallıklar arasındaki barış uzun sürmedi. Magadha'nın hırslı prensi Ajatasatru'nun tahta çıkışıyla başlayan rekabet, Kosala'nın trajik bir şekilde Magadha İmparatorluğu'na ilhak edilmesiyle sonuçlanacaktı. Kuru. Delhi ve çevresinde yani meşhur Kuruksetra topraklarında ise Kuru Krallığı yükseliyordu. Onlar Mahabharata destanının merkezindeki meşhur Kaurava ve Pandava soylarının mirasçılarıydı. Başkentleri bugünkü Delhi yakınlarında Indraprastha zenginliği ve asaletiyle tanınıyordu. İlginç bir şekilde Vedik dönemde mutlak bir monarşi olan Kurular zamanla kabuk değiştirdi. Milattan önce 6. ve 5. yüzyıllara gelindiğinde o eski şaşalı kraliyet yerini kraliyet konsülü denilen aristokratik bir cumhuriyete bıraktı. Artık tek bir kralın emri değil, bilgelerin ve seçkinlerin meclisi hüküm sürüyordu. Kurular askeri güçlerini bir miktar kaybetmiş olsalar da derin bilgelikleri ve sağlıklı yaşam tarzlarıyla tüm Hindistan'da saygı görmeye devam ettiler. Bu iki krallık Hindistan'ın kültürel ve siyasi dokusunu ilmek ilmek işlerken doğudan gelen Magadha tehdidi her geçen gün büyüyordu. Evlilikler, dostluklar ve kadim soylar yükselen bu yeni imparatorluk hırsının karşısında birer birer eriyecekti. Mahajanapadalar arasında sadece askeri güçleriyle değil, aynı zamanda ruhani bir dönüm noktasına ev sahipliği yapmalarıyla da tanınan bir topluluk vardı. Mallalar. Mallalar tarihe tıpkı komşuları Lichaviler gibi geleneksel Vedik kalıplarının dışına çıkan savaşçılar olarak geçtiler. Başlangıçta krallar tarafından yönetilseler de zamanla bu monarşik yapıyı yıkarak özgürlükçü bir cumhuriyet kurdular. Bu yönetimde her meclis üyesi kendine Raja unvanını veriyordu. Bu gücün tek bir elde değil, bir toplulukta toplandığının en büyük kanıtıydı. Malla toprakları iki ana bölgeye ayrılmıştı ve başkentlerinden biri olan Kusinagar, dünya tarihini değiştiren bir olaya sahne oldu. Budizmin kurucusu Gautama Buddha son nefesini Malla kralı Sastipal'ın avlusunda verdiğine inanılır. Bugün Uttar Pradesh'te yükselen Budist haç merkezleri aslında bu kadim cumhuriyetin misafirperverliğinin bir mirasıdır. Yükselen Magadha tehdidine karşı Mallalar sessiz kalmadı. Öz savunmalarını güçlendirmek için Lichavilerle büyük bir askeri ittifak kurdular. Sanchi'deki antik kabartmalarda Mallaların şehirlerini nasıl birer kale gibi savundukları bugün bile görülebilir. Ancak ne sarsılmaz ittifaklar ne de savaşçı ruhları Magadha'nın durdurulamaz genişlemesini engelleyemedi. Buda'nın ölümünden kısa bir süre sonra bu özgürlükçü cumhuriyet, Magadha İmparatorluğu'nun devasa sınırları içerisinde eriyip gitti. Tarih kitapları genellikle demokrasiyi Antik Yunan ile başlatsa da Hindistan'ın kalbinde Nepal ve Kuzey Bihar'ın bereketli topraklarında çok daha eski ve dirençli bir özgürlük ateşi yanıyordu.
Vajji Konfederasyonu. Vajji, tek bir krallıktan ziyade 8 farklı klanın bir araya gelerek oluşturduğu devasa bir siyasi birlikti. Bu birliğin en parlayan yıldızı ise savaşçı ve bilge Lichavi klanıydı. Başkentleri Vaisali sadece bir şehir değil, meclis binaları, geniş caddeleri ve özgür tartışma ortamıyla antik dünyanın en modern merkezlerinden biriydi. Burada kararlar tek bir ağızdan çıkmıyor. Klan liderlerinin katıldığı büyük meclislerde ortak akılla alınıyordu. Panini'den Cahanakya'ya, hatta Çinli gezgin Xuanzang'a kadar tarihin tüm büyük isimleri bu cumhuriyetçi yapının kusursuz işleyişinden hayranlıkla bahsetmiştir. Vajji o kadar önemliydi ki hem Budist hem de Jain metinleri bu devleti 16 büyük güç listesinin en başına yerleştirirdi. Vaisali sokakları hem Buda'nın barışçıl öğretilerine hem de Mahavira'nın fikirlerine ev sahipliği yapmıştı. Ancak bu özgürlükçü yapı otoriter Magadha krallarının iştahını kabartıyordu. Vajji halkı topraklarını ve meclislerini korumak için yıllarca direndi. Hatta bugün Vaisali'de yükselen Ananda Stupa o günlerin azametini ve halkın inancını temsil eden sessiz bir şahit olarak hala ayaktadır. Vajji'nin hikayesi bize gücün sadece taçlarda değil, halkın birliğinde olduğunu kanıtlayan antik bir destandır. Kuru soyunun asil bir kolu olan Vatsalar, Ganj ve Yamuna nehirlerinin birleştiği bugünkü Prayagraj bölgesinin bereketli topraklarında hüküm sürüyordu. Krallığın merkezi olan Kausambi sadece bir başkent değil, kuzeybatıdan güneye uzanan ticaret yollarının kesiştiği antik dünyanın en canlı ticaret limanlarından biriydi. Milattan önce 6. yüzyılda Vatsa tahtında efsanelere konu olan Kral Udayana oturuyordu. Udayana, savaşçı kişiliği, av tutkusu ve sanata olan ilgisiyle tanınan karizmatik bir liderdi. Başlarda Budizmin yayılmasına sert bir şekilde karşı çıksa da Buda ile tanıştıktan sonra hayatı tamamen değişti. Bu mağrur kral Budizmi kabul etmekle kalmadı. Onu krallığın resmi dini yaparak Kausambi'yi Budist öğretinin parlayan bir merkezi haline getirdi. Burada tarihin ilk kadın hükümdarlarından birinden, Kraliçe Mirgavati'den bahsedeceğim. Vatsa'nın hikayesinde sadece krallar değil, güçlü kadınlar da söz sahibiydi. Udayana'nın annesi Kraliçe Mirigavati, Hint tarihinin bilinen en eski kadın yöneticilerinden biri olarak dikkat çekiyordu. O sadece bir eş veya anne değil, stratejik zekasıyla devlet yönetiminde bizzat rol almış, Vatsa'nın istikrarını korumuş öncü bir figürdü. Zengin tüccarların konakları, görkemli tapınaklar ve bitmek bilmeyen kervan sesleriyle Kausambi Magadha İmparatorluğu'nun yükselişine kadar bağımsızlığın ve refahın sembolü olarak kalmaya devam etti.
Bugün Ganj Nehri'nin kıyılarında, Hindikuş Dağları'nın zirvelerine kadar uzanan 16 farklı hayalin ve 16 farklı gücün hikayesine tanıklık ettik. Mahajanapadalar sadece krallıkların savaştığı bir dönem değil, demokrasinin filizlendiği, devrimsel fikirlerin doğduğu ve Hindistan'ın gerçek kimliğini bulduğu bir laboratuvardı. Zamanla bu 16 büyük güçten bazıları tarihin tozlu sayfalarına gömüldü. Bazıları ise çok daha büyük bir yapının tuğlaları oldu. Videomuz boyunca gördüğümüz o küçük kıvılcımlar bir sonraki bölümde anlatacağımız devasa bir yangına, yani Hindistan'ın ilk büyük imparatorluğu Magadha'ya dönüşecek. Büyük İmparatorluklar serimizde bir yolculuğun daha sonuna geldik. Eğer bu antik dünyanın entrikaları, savaşçı cumhuriyetleri ve bilge kralları ilginizi çektiyse videoyu beğenmeyi ve bu devasa tarihin bir sonraki halkasını kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizce bu 16 krallıktan hangisi en etkileyici olanıydı? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde Magadha'nın yükselişinde ve Maurya İmparatorluğu'nun gölgesinde buluşmak üzere. Tarihle kalın, hoşça kalın.